Sünneti devre dışı bırakarak Kur'an-ı Kerim'le amel etmek mümkün müdür? Elbette mümkün değildir. Zira Kur'an-ı Kerim hükümlerinin birçoğu mücmel, yani kapalı ve genel hükümlerdir. Onda ayrıntılı olarak zikredilen hükümler çok azdır. Mesela Allah namazı ikame edin, yani dosdoğru kılın der. Ama namazın şekil, sayı, rekat, vakitler ve nasıl kılınacağı Kur'an-ı Kerim'de yer almamaktadır. Yine bunlar gibi zekat, oruç, hac ibadetleri içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Bu tafsilatı yapılmamış hükümlerin tafsilat ve açılımlarında Allah Celle Celaluhu şu ayetiyle peygamberini merci göstermektedir. Nahl suresi kırk dördüncü ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Biz sana Kur'an'ı indirdik ki kendilerine indirileni insanlara açıklayasın. Belki onlar da düşünürler. Şimdi bu kimseleri düşünmeye davet ediyoruz. Ayet-i kerimenin başında şöyle buyurulmuş. Biz sana zikri yani Kur'an'ı indirdik. Ayetin devamında Kur'an'ın peygamberimize indirilmesindeki bir hikmet zikredilir. Bu hikmet aynı zamanda Peygamberimiz aleyhisselamın bir vazifesidir. Bu vazife kendilerine indirileni insanlara açıklamaktır. Yani vazife, Kur'an'ın lafzı yanında mana ve mesajını izah etmek, ayetleri açıklamak ve beyan etmektir. Evet, ayet-i kerime şöyle demiyor. Biz Kur'an'ı indirdik, insanlar nasıl isterse öyle anlasın. Ayet böyle demiyor. Şöyle diyor. Habibim, Kur'an'ı sen açıklayacaksın. Ayetleri açıklama vazifesi senindir. İnsanlar da senin açıklamana göre ayetleri anlayacaklar. Yoksa ayetlere kafalarına göre mana vermeyecekler. Senin izahını esas yapacaklar. İşte ayet böyle diyor. Maalesef sözde Kur'an Müslümanları bu ayet karşısında çaresiz kalmış ve her zaman yaptıkları şeyi yine yaparak çareyi ayetin kelimeleri ve manasında oynamakta bulmuştur.
Ayette geçen tübeyyine linnas, insanlara açıkla, beyan et demek iken bu kimseler burada aslında tübelliye linnas, insanlara tebliğ et demek istenmiştir diyerek ayeti tahrif etme cüretini de göstermişlerdir. Böylece Resul bir şeyi açıklayamaz ancak tebliğ eder diyerek Resul'e tanımadıkları hakkı kendilerinde bulmuş ve kendileriyle çelişmişlerdir. Yani Resul bir şeyi açıklayamaz ama sözde Kur'an Müslümanıyım diyen bu kimseler ayetleri dilediği gibi açıklayabilirler. Evet, Allah Resulüne kendilerine indirileni insanlara açıkla derken, Resulünün açıklamalarına tahammül edemeyen bu karanlık zihniyetin ne yapmak istediği çok açıktır. Akıllarınca Resulullah'ı devreden çıkaracaklar. İslam alimlerinin Kur'an tefsiri olarak kabul ettiği sünneti güya bu şekilde hallettikten sonra sıra ikinci adıma, yani Kur'an'a gelecekti. Kur'an'ı rahatça keyiflerine göre biçimlendirebileceklerdi. Ama Kur'an'ın bunlar gibi onlarca ayeti onların bu batıl fikir ve itikatlarına set çekmekte ve bu hadis inkarcılarına umduklarını vermemektedir. Bu din, Kur'an ve sünnet çerçevesinde asırları aşıp bugüne dek nasıl sapasağlam geldiyse, kıyamete kadar da böylece devam edecektir.